5 dakika.
Bekleyin beyefendi. Yaşasın Fernas dayanışması. Yaşasın
Evet, arkadaşlar şöyle bir alabilirsek sizi lütfen.
Önce sizlere teşekkür ederim. Onu önce ifade edeyim. Teşekkür ederim. Bir anayasal hakkın işçilerin elinden alınmasını hiç kimse kabul edemez. Ancak tek adam rejimlerinin bulunduğu ülkelerde işçiler haklarını almakta zorlanıyorlar. Anayasada grev hakkı var, anayasada toplu sözleşme hakkı var, anayasada sözleşme hakkı var, anayasada sendika kurma hakkı var. Şimdi işçiler sendika kurmak istiyorlar, sendikalaşmak istiyorlar, haklarını aramak istiyorlar. Ta İzmir'den kalkıp buraya yalın ayak gelebiliyorlar haklarını aramak için.
Manisa Soma'dan.
Manisa Soma'dan, affedersin. Manisa Soma'dan buraya kadar yürüyerek geliyorlar ve haklarını aramak istiyorlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? İşçiler alın teri dökerek, çalışarak ve kazanarak bu ülkeye katkı vermek, ülkenin ekonomisine katkı vermek istiyorlar. Bunun için mücadele ediyorlar, bunun için çalışıyorlar. Haklarının ellerinden alınmasını kabul etmiyorlar ve bunun için ne gerekiyorsa aileleriyle birlikte yapmaya çalışıyorlar. Buradan açık ve net saray rejimine seslenmek isterim. Buradaki işçilerin haklarını almasını neden engelliyorsunuz? Neden karşı çıkıyorsunuz? Hangi gerekçeyle karşı çıkıyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarım şu anda buradalar. Mecliste görüşme yapıyorlar. Bu arkadaşların parlamentoya gelmesi, parlamentoda kendi seslerini duyurmalarını sağlayacaklar. Bu konuda görüşmeler devam ediyor. Umarım kısa süre içerisinde bu görüşme gerçekleşir ve işçilerimiz de haklarını elde etmiş olurlar. Buradan bütün işçi kardeşlerime seslenmek isterim. Asla ve asla endişe etmeyin. Sizin haklarınızı almanız için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Bütün mücadeleyi yapacağız. Az önce Sinan Ateş'in davasından buraya geldim. O dava devam ediyor. Sizin davanız da Sinan Ateş'in davası kadar kutsal bir davadır. Doğru bir davadır. Alın terinin karşısında hiç kimse duramaz. Alın teri kutsaldır ve sizin haklarınızı almanız için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Siz eğer yürüyorsanız, yalın ayak yürüyorsanız, bu ülke için yürüyorsanız, haklarınız için yürüyorsanız, hukuk devleti için yürüyorsanız sizin yanınızda durmak her yurtseverin görevidir. Her vatandaşın görevidir ve bizler de sizin yanınızda duracağız.
Bundan endişe etmeyin. Endişe etmeyin. Evet, siz hak arıyorsunuz. Sizin hakkınızı da herkes teslim etmek zorundadır. Hakkınızı teslim etmeyen hiçbir kişinin bu ülkede yaşama hakkı da yoktur. Siz varsanız, emek varsa bu ülkede o zaman değerler yücelmiş olur. Emek en yüce değerse bunun hakkının da teslim edilmesi lazım. Biz size inanıyoruz, size güveniyoruz. Sizin alın terinizin, hakkınızın verilmesi için de elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Bundan emin olmanızı istiyorum. Hepinize Ankara'mıza, başkentimize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, yürekten kucaklıyorum. Hepinize, hepinize başarılar diliyorum. Mücadeleniz hak mücadelesidir. Mücadeleniz hak mücadelesidir. Hak mücadelesini teslim etmek için de herkesin, devleti yönetenlerin, herkesin görevi vardır. Hiç kimsenin anayasayı çiğneme hakkı yoktur. Kim olursa olsun, hangi makamda, mevkide bulunursa bulunsun sizin haklarınızın teslim edilmesi lazım. Tekrar hepinizi yüreğinizden öpüyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Yaşasın! Direniş! Yaşasın! Sınıf dayanışması!
Yaşasın! Direniş! Yaşasın! Sınıf dayanışması!
Zafer direnen işçilerin olacak.
Zafer direnen işçilerin olacak. Zafer direnen işçilerin olacak.
Vur, vur, dinlesin Ankara, dinlesin.
Vur, vur, dinlesin Ankara, dinlesin. Vur, vur, dinlesin Ankara, dinlesin.
Çalmadık, çırpmadık, hakkımızı aradık.
Çalmadık, çırpmadık, hakkımızı aradık. Çalmadık, çırpmadık.
Hakkımızı aradık.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Soma'dan yola çıkan maden işçileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne varamadı. Ancak parlamento ayaklarına
İşçisi köle değildir.
Cumhuriyet Halk
İşçisi köle değildir.
Diren madenci Ankara seninle.
Diren madenci Ankara seninle. Diren
Başkanım, Gökay Başkan. Şöyle geçelim, pardon, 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 pardon.
Teşekkürler arkadaşlar.
Abi ben aynı aracı mı gidiyorum? Şey mi?
Ali senin arabayı fark etmez.
Okey. Arabaya geç abi.
Eksik yok değil mi?
Yok abi, yok.
Bu taraftan.
Sağ olun, saygılar. Sağ olun.
Yağmur yağacak dedik herhalde. Yakışmış mı? Çizmede gitsen tam olur. Yapacak bir şey yok.
İyi günler.
Bu taraftan efendim. Pardon. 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 Vekilim gidiyoruz. Aşağıda doğru gidiyoruz.
Efendim başlıyoruz Ekim ayında tekrar.
Pardon. Pardon.
Peki efendim. Yani madencilerimiz de sorunun çözümü doğrultusunda bir iradeleri var. Evet. Ancak karşı taraftan bir adım atma konusunda bir sıkıntı var. O sıkıntıyı, o kilidi açmak lazım. Evet.
Tamam. Teşekkür ederim.
Efendim. Görüşürüz. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz.
Ben devam edeyim. Ben de
Bilmiyorum Beyza herhalde. Alsınlar artık harbiden. Elim koptu lan. Beyza benim tutar.